Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Fizik Bulut YouTube kanalında yine seninle birlikteyiz. Yayın Denizi Pro Simülatör kitabımızda A Y T kitabımızın birinci ünitesinde ilk kısmı tamamlamak üzereyiz. Harekete geçeceğiz. Tekrar testi, ünite tekrar testi. Test on yedi birinci ünite. Eşit bölmelere ayrılmış sürtünmesiz yatay düzlemde duran noktasal cismi, cisim, noktasal O cismi aynı düzlemdeki dört kuvvetin etkisinde artı yönde hareket ediyor. Bu kuvvetlerden üçü tamam şekildeki gibi verilmiş. Buna göre O noktasında etki, O noktasında cisme etki eden dördüncü kuvvet hangisidir gibi soruyor. Şimdi artı X yönünde hareket edebilmem için, bakın bakın bu çok önemli. Sürtünmesiz yatay düzlemde durgun, bakın duran cisim artı X yönünde harekete geçebilmesi için bir kere net kuvvetin artı X yönünde olması lazım. Tamam, problem yok, gayet güzel. Şimdi F bir, F üç ve F iki kuvvetlerini görüyorum. Bunların hepsinin bileşkesini alsam nasıl bir şey elde edeceğim? Öncelikle hemen onu yapmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar her zaman söylediğim gibi buradaki önemli noktalardan bir tanesi bence koordinat ekseni oluşturmalısınız. Şöyle bir koordinat ekseni oluşturdum. Şuradan devam ettim. Şuradan aldım, tık tık tık, olmadı. Onu bir öğüt silelim orayı. Yamuk oldu. Hiç sevmem. O zaman şuradan şuradan bir tane koordinat ekseni alalım yine. Şöyle çizelim. Tık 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 tık. Buradan devam ettirelim. Şimdi bu koordinat ekseni üzerinde bileşenleri oluştursak. Yani desek ki bunların bileşenleri nedir? Şuradaki F üçün iki birim yukarı var. F birin iki birim yukarı var. Yani yukarı yönde dört birimlik bir kuvvet oluştu. F ikiden aşağı yönde iki birimlik bir kuvvet var. F üçün sola doğru iki birimlik bir kuvveti var. F birin sağa doğru iki birimlik bir kuvveti var. Başka hiçbir kuvvet yok sistemde. Yani şöyle baktığımızda koordinat eksenindeki bu dağılımla beraber şuradaki dört buradaki ikiyi mis gibi götürüyor. Yani yukarıya doğru net artı y yönünde iki birimlik bir kuvvet kalıyor. Şu iki birim şu iki birimi götürüyor, kuvvet falan kalmıyor. O zaman benim artı x yönünde harekete geçebilmem için hem y yönünde bileşenim olmamalı hem de artı x yönünde bileşenim olmalı. Bunun için, bunun için şuradaki artı ikiyi sıfırlamak amacıyla eksi iki olmalı vektörümde. O zaman eksi iki mesela n'yi alabilir miyim Ahmet Hocam? Alamam. Çünkü n'yi alırsam bileşke kuvvet sıfır olur. Başlangıçta duran o cisim durmaya devam eder. Peki K yukarı yönde, P sola doğru asla olmaz. Benim burada bir tane kuvvet var. Gözümü kestirdim. M kuvveti. Yani yukarı doğru iki birimse M'nin aşağı doğru iki birim ve sağa doğru iki birimlik bileşeni olduğu için M sağa doğru götürebilir. N'nin neden olmadığını anladın değil mi? Zaten senin bileşke kuvvetin şu üçü için yukarı yönde iki birim. N'yi alırsan N aşağı yönde iki birim. Bileşke kuvvet sıfır olur.
Cisim harekete geçemez. Çünkü başlangıçta durgun. Bu çok önemli. Cisim artı x yönünde hareket halinde olsaydı neyi de alırdık? Cevabımız ne oldu? M seçeneği oldu. Oldukça güzel bir soru. Bir sonraki soru bir denge sorusu. Bir pastaneci arkadaş sanırım pastane tabelasını kütlesi önemsiz iplerle dengede kalmasını sağlamıştır. Tabela, tabela on iki Newton olduğuna göre K ipindeki gerilme kuvveti mis gibi, bence senin için tertemiz bir soru. Tabelanın ağırlığını şuradan aşağı doğru astın mı? Bu ağırlığının, tabela ağırlığının kaç Newton olduğunu biliyorsun. on iki Newton olduğunu biliyorsun sevgili arkadaşım. Şuradaki L ipinde gerilme var, K ipinde gerilme var. Ne diyor? Ne diyor? K ipindeki gerilme kuvveti kaç Newton'dur diyor. Bence gel şöyle yapalım. Şuradan bağlı olduğu noktadan burayı bu şekilde ve bu şekilde bileşenleri oluşturalım. Değil mi? Ve bileşenlerimizi istersen çizelim. K ipinin gerilmesinin bir tane yukarı yönde bileşeni var. Şöyle düşünelim. Bir tane de bu tarafa doğru bileşeni var. Senden istenen neydi unutma. K ipindeki gerilme kuvveti ve çok rahat yapabilirsin. Çok temiz. Hiç suya sabuna dokunmadan. Şuradaki bileşen buradaki açı altmış olduğuna göre şuradaki açı ne olacak? Z kuralı nedeniyle altmış. O zaman K ipindeki kuvvete T K dedim. Şuradaki bileşenim T K çarpı kosinüs altmış yani kök üç bölü iki. Doğru değil mi? T çarpı kosinüs altmış kök üç bölü iki. Peki bizden K ipindeki gerilme kuvveti kaç Newton soruyor? Kosinüs altmış bir bölü iki özür. O zaman T K çarpı bir bölü iki aşağıda on iki Newton var. O halde T K bölü iki eşittir on iki. O zaman T K eşittir yirmi dört Newton'u işaretlesene Ahmet hocam, daha niye uğraşıyorsun? yirmi dört Newton. Adana. Olay bitti. Tabela ağırlığı on iki. İpindeki gerilme yirmi dört. Diğer ipteki gerilmeyi sorsaydı onu da bulurduk sanırım. Peki yatay düzlemde bulunan kalınlığı önemsiz P ağırlıklı türdeş cisim O noktası etrafında dönebilmektedir. O noktası diyor ya, ben hemen O noktasını aldım, orayı işaretledim ve burada dönme noktası çok önemli. Döndürebilecek kuvvetin en küçük değeri. Bakın böyle soruları gerçekten çok seviyorum. Şimdi kuvvetin en küçük değeri, kuvvet cismi döndürebilecekse üzerinde bir tork oluşturacak ve kuvvetin gerçekten burada en minik değeri istenmiş, yani en küçük değeri bizden isteniyor. Peki nasıl bir şey yapabiliriz? Nasıl zekice bir hamle yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz sevgili gençlik. Şuradan aldık. En küçük kuvveti en uzak noktaya uygulamamız gerekir. Ve bir de kuvveti o noktaya dik olacak şekilde uygulamamız gerekir. He. O zaman Ahmet hocam biz bu kuvveti buraya böyle mi uygulayacağız? Tam buraya dik olacak şekilde şuraya bir F kuvveti uygulayacağız. Tabii ki de vektörel. Bu kuvveti öyle bir nokta seçtik ki dönme noktasına en uzak nokta olsun. Böylece uzaklık artarsa aynı torku sağlamak için F çarpı D'den D büyüdü, F küçülecek, minimum kuvveti. En küçük kuvveti bulabiliriz. Güzel.
Burası dört D, burası üç D, üç, dört, beş D'lik bir uzaklık elde ettim ve ona dik. O halde F kuvvetimin tork etkisi F çarpı beş D büyüklüğünde eşittir. Bitmedi. Ağırlığı yerine asman gerekiyor. Çubuğun ağırlığı orta noktasında, yani pardon cismimizin ağırlığı burada orta noktasında, orta noktasından aşağıya doğru ağırlığını astık ve ağırlığını da tertemiz bir şekilde P yazdık. P mi? E peki şuradaki uzaklık üç birimse ağırlık merkezi bunu ortadan ikiye bölmedi mi? üç bölü iki, üç bölü iki. O zaman buraya ne yazdım sevgili arkadaşım? Dedim ki P çarpı üç bölü iki mis. Peki bizden ne istiyor? Kuvvetin en küçük değeri değil mi? F'i yalnız bırak. üç bölü iki D bu arada. D'ler birbirini götürdü. üç bölü iki yanına beş aldım. üç bölü on gibi bir şey geldi sanırım. beş çarpı iki. üç bölü on var mı? Var tabii ki de. Doğru cevabı ne sevgili arkadaşım? Adana. Adana'nın yolları taştan. Evet, devam edelim bir sonraki soruyla. Kendi içlerinde türdeş ve ağırlıkları birbirinden farklı. Bak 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 bak. Bura ne kadar önemli. Genellikle bu kısımları atlıyoruz. Buraları atlamayalım. Ağırlıkları, ağırlıkları birbirinden farklı. Düzgün K L M levhaları birbirine birleştirilerek üç farklı durumda destek üzerine konuluyor. Şimdi ben böyle bir soruyu nasıl çözerim? Yani burada bence yapmam gereken şey şu. L'nin ağırlık merkezi burası, M'nin ağırlık merkezi burası, K'nin ağırlık merkezi burası ama K'nin ağırlığına dikkat et bak. Nereden geçiyor? Hop, orta nokta, yani destek üzerinden geçiyor. Yani K'nin denge üzerinde hiçbir etkisi yok. Peki bunu cepte aldık. Peki L ile M'nin ağırlığını as bakalım. L'nin ağırlığını şuradan aşağıya astın mı? M'nin ağırlığını da hemen şuradan aşağıya şöyle yapıştır gelsin. M'nin ağırlığını da şuradan aşağı astın mı? Peki bu astığın ağırlıklarının dönme noktasına eşit uzaklıkta olduğunu, yani şu mesafeyle şu mesafenin eşit olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. Ama maalesef buradaki P bir ağırlığıyla buradaki P iki, yani P L ile P M birbirine eşit değil. O zaman bu arkadaş dengede kalamaz. Tamam. Şimdi dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi yine şuradaki L ile M'nin sonuçta kendi içlerinde türdeş olduğu için ağırlıkları buradan geçecek. K'nin ağırlığı da buradan geçecek. Levhaların ağırlıklarının birbirinden farklı olduğunu çok iyi bir şekilde biliyorum. O halde buraya P K artı P L astım. Buraya pardon P L artı P M astım. Buraya ise P K astım. Peki P K L ile M'yi dengeleyecek kadar ağır olabilir mi? Niye olmasın Ahmet Hocam? O zaman bu dengede kalabilir. O zaman kalamazı sorduğu için gitti. Şimdi aynı şekilde L ile M'nin ağırlığını getirdin, hop orta noktasından buraya astın. E, K'nin ağırlığını da buraya astın. E bu ikisi farklı noktalarda birbirlerini dengelemelerinde hiçbir sakınca yok. Kimin kimden ağır olduğunu söylememiş. O zaman dengede kalabilir. Bizden hangisi dengede kalamaz dediği için bir yalnız Adana'yı işaretledik. Yalnız bir. Devam edelim. Bir sonraki soru.
Kendi içlerinde türdeş. Eşit kare bölmeli. K, L, M levhaları şekil bir, şekil ikide sistemler olup düşey düzlemde asılıp serbest bırakıldığında dengede kalıyor. Güzel. Dengede kalıyor. Bu kez vermiş. O zaman sevgili arkadaşım bu sistem dengede kalıyorsa o zaman ipin bağlı olduğu nokta bu noktayla bu nokta arasında, yani ben şuraya A desem, buraya da B desem, konu anlatımında verdiğimiz gibi A ile B noktaları arasında bir yerde levhanın ağırlık merkezi var. Bunu biliyoruz. Aynı şekilde burada da şu noktayla şu nokta arasındaki bir yerde levhanın ağırlık merkezi var. Ama bunlar zaten kendi içlerinde türdeş. Ne diyor? Ağırlıkları arasındaki ilişki nedir diyor bu arkadaşımız. O zaman ben getiriyorum şuradan şuradan tam orta noktasından aşağıya doğru bunun ağırlığını. Tam orta noktasından aşağı doğru da K'nin ağırlığını asıyorum. Sonra rahat bir tork alarak şuradaki P K, şuradaki de P L olsun. Hemen birinci işlem için isterseniz şurada bir tork alayım. Ne diyebilirim sevgili arkadaşım? P K'nin dönme noktasına dik uzaklığı, yani ipe olan ipe, ip doğrultusuna olan uzaklığı bir birim. L'nin ip doğrultusuna olan uzaklığı yarım birim. O halde P K çarpı bir eşittir P L çarpı yarım. bir bölü iki oldu mu? Oldu. Karşıya attık mı? Attık. P L eşittir iki tane P K'yi bulduk mu? Bulduk. Aynı şekilde buradan da M'yi ve L'yi astığım takdirde M ve L'nin ip doğrultusuna uzaklıklarının eşit olduğunu buradan görüyoruz. O halde şöyle diyebilir miyim arkadaşım? P M ile P L ikinci denge durumu olarak P M eşittir P L, P L de büyüktür P K'den. O zaman işaretlenmesi gereken doğru seçenek M'nin L'ye eşit olup K'den büyük olduğu hangisi? M'nin L'ye eşit olup K'den büyük olduğu. Nerede? Aha burada Edirne. Yakaladım seni. L'nin M'ye eşit olup K'den büyük olduğu. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olacak. Bir de buradan işaretleyelim. Bir de buradan işaretleyelim. Bir de buradan işaretleyelim. E seçeneği. Sensin doğru seçenek. Devam ediyoruz arkadaşım. Bir sonraki soru. Evet, yine bir basit makine. Güzel bir soru. Ne diyor? Sakal ve saçlarını kesmek için berbere giden Ali, berbere gördüğü makas, cımbız, jilet makinelerini incelemeye başlar. Bu Ali'nin fiziğe merakı var herhalde. Fiziğe meraklı bu Ali. Ali'nin makas, cımbız ve jilet makineleri, makinesinin işlevi ile ilgili makasın kolayca saçları kesmesi kuvvet kazancı olduğunu gösterir. Sanırım öyle. Şuradan daha uzak noktalara yük koyuyoruz. Yani daha yakın ya da şuralara daha uzak noktalardan kuvvet uyguluyoruz. Yani fena değil, idare eder. Cımbızın tüyleri kolayca çekmesi kuvvet kazancı olduğunu. Şimdi, şimdi bu arkadaş burada bir sanırım fantazi yapmış. Şimdi cımbızda kuvvet kazancı diye bir şey yok. Yani bu dikkat etmesi lazım. Cımbızı zaten bize vermiş. Cımbız.
Şimdi benim öğrencilerim diyordur Ahmet Hoca yine aradığı ifadeyi buldu. Şöyle bir ifade. Cımbız dediğimiz şey şöyle bir şey. Yani ben denge noktasını, dönme noktasını ifade etmek için biraz şöyle çizmek istedim. Şimdi sen kuvveti cımbıza şuradan uyguladın. Bak dikkatli ol. O zaman buradan F'i, buradan F'i uyguladın. Yalnız bir problem var. Şuradaki nokta senin için yük noktası. Yani cımbızda kuvvet kolu daha yakın, yük kolu daha uzak olduğu için lütfen dikkat et. Yani F çarpı X eşittir P çarpı Y dersen Y'nin X'ten daha büyük olduğunu biliyorsun. Y burası, X de kuvvetin dönme noktasının uzaklığı. O zaman Y büyüktür X olması, evet F büyüktür P olmasını gerektirir. Yani kuvvetten kayıp var. Bence burada bir şey yok. Ali yanılıyorsun. Jiletin sakalları kolayca kesmesi kuvvet kazancı olduğunu gösterir. Şimdi jilet de sakalları kolayca kesmek tabii ki de jiletin bir kama gibi ucunun sivri olması, yani kesici kısmının sivri olmasıyla alakalı kuvvet kazancı sağlar. Gayet mantıklı aslında, problem yok bence. Dolayısıyla bir ve üç işaretlenebilir ama cımbız bence burada işaretlenmemeli. Dikkat et sevgili arkadaşım. Şekildeki dişli sisteminde R yarıçaplı dişler iki R yarıçaplı dişler eş merkezi bağlanmıştır. K dişlisi ok yönde döndürse hangi dişli hem dönme yönü hem de tur sayısı K dişlisiyle aynı olur? Maşallah maşallah maşallah, dişlere bak, aman Allah'ım ne kadar çok dişli. Bu tarafa doğru bu arkadaşın bir tur döndüğünü düşünelim. Hop diğerine geçtik. Yalnız diğeri biraz küçük, doğru mu? Yarıçapı iki kat daha küçük. Yani iki R'den R'ye geçtik. O zaman tur sayısını arttıralım. iki tur diyelim. Şimdi burası iki tursa onun dışındaki ne olacak? Onunla aynı şekilde iki tur dönecek. Peki hop takip edip de diğerine geçtiğim zaman zaten ikişer R olanlar birbirine bağlı. O zaman iki tur dedim. O halde içerideki de iki tur döndü. İçeridekinden dışarıdakine geçtiğim anda şuradaki tur sayım bire düştü. Bir tur. Çünkü bakın küçük büyüğe bağlı. O zaman bir tur eş merkezli olduğu için o zaman küçük de bir tur. Şimdi büyük büyüğe değdiği için bu bu tarafa doğruysa takip ediyorum. Diğer tarafa doğru şu şekilde bir dönme hareketi elde ediyorum ama tur sayısı değişmiyor. Bir tur. İçerideki onunla eş merkezli olduğu için bu yana doğru bir tur, bu yana ne ya? Bu tarafa doğru. O zaman diğerine geçtik. O zaman yarım tur, yani bir bölü iki. Yani mantık belli zaten. Küçük dişliden büyük dişliye geçtiğimizde tur sayısını azaltıyoruz. Büyükten küçüğe de geçtiğimizde diş tur sayısını arttırıyoruz.
Şimdi ne diyor bizden? K dişlisiyle ok yönünde döndüğüne göre hangi dişli hem dönme yönü hem de tur sayısı K'nin ikine eşit. Dönme yönü bu olacak. Tur sayısı bir olacak. Bak dönme yönü böyle. Tur sayısı iki. Dönme yönü ters. Dönme yönü ters gördüğün gibi. Ama dönme yönü aynı. Tur sayısı aynı. O zaman P dişlisini buldum ve işaretledim. Cevap D seçeneği olacak. Yani biraz geçiş yapmış soruda. Başka bir şey yok. Olay yok. Düşey düzlemde bulunan şekildeki sistemde X, Y, Z dişlerinin yarı çapları ne diyor? altı R'ye dört R. Güzel. altı R ve dört R. Z ile eş merkezli olacak bir şekilde pençelenmiş Y makarasının yarıçapı ise R'dir. Y, buradaki önemli olan şey şuradaki makaranın yarıçapı R. Buna göre X dişlisi ok yerine dört devir yaptığında G yükünün hangi yönde ne kadar R, kaç R yer değiştirir demiş. Pi'de üç almamızı istemiş sevgili arkadaşım. Ay yoruldum ya soru yokken. Vallahi. Zaten sen okumuşsundur soruyu. Şurası ne? altı R. Döndürüyorsun. Hem de ok yönünde X dişlisini dört tur döndürüyorsun. Hemen geçelim mi şuradan? Olayı hemen orada bir başlatalım istersen, değil mi? Ne diyordun oraya? N bir R bir tur sayısı N bir R bir eşittir N iki çarpı R iki. Kenara geçtik. Şuradaki ifademizde X dişlisinin yarıçapı ne? altı R. Onun değdiği dişli olan hangi dişliden bahsediyorum? Şöyle şuradan itibaren alayım. Hop şuraya Z'ye değiyor. O zaman onun yarıçapı ne sevgili arkadaşım? dört R. Bak adam sana burada güzellik yapmış. Hemen geliyorsun buraya. N tur sayısı dört çarpı yarıçapı altı R eşittir. Tur sayısı bilmiyorum. Kimin? Z'nin çarpı yarıçapı dört R. R'ler birbirini götürdü. Şu dört ile şu dört birbirini götürdü. N Z eşittir altı çıktı. N Z'nin altı çıkması ve dönme yönü. Bakın böyle döndü, takip ettim. Oradan şöyle yakaladım dönme yönünü. Ve tur sayısına altı tur dedim. Bunun dönmesi içeridekinin de onunla aynı yönde döndüğü anlamına gelecek. Ve tur sayısının da altı tur olduğunu söyleyecek. Niye? Eş merkezlilerde tur sayısı aynıydı değil mi arkadaşım? Çok iyi be. O zaman şuradan takip ettiğin zaman takip edecek olursan ne bunun çevresi? altı tur dönüyor. Çevresi iki pi r. Dikkat et lütfen. O zaman şuradan aşağıya doğru geçen ip miktarı. altı tur iki pi r. altı çarpı iki on iki pi r'lik bir ip geçişi söz konusu. Bu ip buradan bırakılan aşağıya doğru bırakılan tam olarak on iki pi r'lik bu ipin yarısı dönmeye yarısı ötelemeye gidecekti bu hareketli makarada. O zaman hareketli makarada ok yönü nedeniyle cismimiz tabii ki de aşağıya inecek. Yarısı dönmeye yarısı ötelemeye olduğu için altı pi çarpı r olacak. E, pi de üç al demiş. altı kere üç O halde on sekiz R yön olarak da iki yönünde kardeş. iki yönünde on sekiz R'yi inşallah bulabilirim. Evet, on sekiz R cevap Adana olacak sekizinci sorumuzda. Böylece sekizinci sorumuzu da çözdük. Çözümlerimizi tamamladık. Umarım size faydalı olabiliyorumdur. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.